Peter Hayden Dinklage, on bir Haziran bin dokuz yüz altmış dokuz doğumlu Amerikalı film, televizyon ve tiyatro oyuncusudur. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Leonia, New Jersey'de müzik öğretmeni bir anne ve sigorta satıcısı bir babanın oğlu olarak dünyaya geldi. Akondroplazi hastalığı olması sebebiyle boyu yüz otuz beş santimetredir. iki bin beş yılında Erika Schmidt ile evlenen oyuncunun iki bin on bir yılında ise kızı dünyaya geldi. Dinklage, bir dizi amatör sahne prodüksiyonunda rol aldığı Bennington College'da oyunculuk eğitimi aldı. İlk yapımını bin dokuz yüz doksan beş yılında komedi drama filmi olan Living in Oblivion'da yaptı. bin dokuz yüz doksanların çoğunda ve iki binlerin başında bir dizi yardımcı rolde göründükten sonra Tom McCarthy'nin yönettiği komedi drama filmi The Station Agent'ta rol aldı. Aynı yıl Dinklage, New York Devlet Tiyatrosu'nda üçüncü Richard oyununda başrol oynadı. Ayrıca komedi filmi Elf'te bir çocuk kitabı yazarını canlandırdı. iki bin altıda Sidney Lumet'in yönettiği suç filmi Beni Suçlu Bulun'da rol aldı. Devam eden yıllarda Süper Köpek, Çılgın Cenaze ve Narnia Günlükleri Prens Caspian filmlerinde rol aldı. iki bin on bir yılında Tyrion Lannister'ı canlandırdığı H B O fantastik drama dizisi Game of Thrones'la uluslararası tanınırlık kazandı. iki bin on dokuza kadar Dinklage, rol için Altın Küre Ödülü de dahil olmak üzere iki bin on birden iki bin on dokuza kadar Primetime Emmy Ödülü ve adaylıkları aldı. iki bin on yedide Dinklage, Amerikan televizyonlarındaki en yüksek ücretli oyunculardan biri oldu ve Game of Thrones'ta bölüm başına iki milyon sterlin kazandı. Dinklage, iki bin on iki yılında sekiz yüz yetmiş yedi milyon doların üzerinde hasılat elde eden bilgisayar animasyon komedi filmi Buz Devri dört Kıtalar Ayrılıyor'da Kaptan Gutu'yu seslendirdi. iki bin on dört yılında süper kahraman filmi X-Men Geçmiş Günler Gelecek'te süper kötü Bolivar Trask'ı canlandırdı. Daha sonra Pixels, Patron Bebek ve The Angry Birds Movie filmlerinde seslendirmenlik yaptı. iki bin on sekizde Avengers Sonsuzluk Savaşı filminde Thor'un çekicini yapan Usta Eitri karakterini canlandırdı. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.